Herkese selamlar kanalımın güzel kardeşleri. Öncelikle birkaç gündür video atamadım, farkındayım. Bunun sebebi öncelikle Ramazan'dan kaynaklı uyku saatlerimin birazcık karışmış olması. Bazen sabaha kadar oturup bazen ise hiç uyumadan hani bir gün geçirmeye çalışıyorum. Bu yüzden uyku düzenim tamamen bozulmuş durumda. Bugün de hemen sabah erken bir şekilde kalkmaya çalıştım. Erken diyorum ama saat 2.30-2-3 olmuş neredeyse. Bu yüzden size küçük bir bilgilendirici video paylaşmak istedim. Bu arada halinizi hatırınızı sormak istedim. Umarım Ramazan-ı Şerifiniz güzel geçiyordur. Umarım zorlamadan güzel bir şekilde Ramazan oruçlarınızı tutabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bugünkü videomuzda aim'den bahsedeceğiz çoğunlukla. İlk öncelikle yapmanız gereken, sizler hani gidip de şöyle bir mouse kullanın, böyle mouse'ları alın falan diyebilecek bilgim yok. Mouse'ları ve ekipmanlar üzerinde o kadar da tam olarak bir bilgim yok yani. Ama normal ortalama bir oyuncu mouse'u aldığınız zaman, böyle 5-10 liralık bir laptop mouse'u değil de bir oyuncu mouse'u aldığınız zaman, elinize şöyle ortalama bir şekilde oturan bir mouse aldığınızda ilk öncelikle yapmanız gereken tek şey şu: Sensitivity'nizi burada ayarlamak. Ben bunu çok ayarlamaya çalıştım. Hala daha ayarlamaya çalışıyorum. Yapmanız gereken, şöyle hızlı bir şekilde de göstereyim. Buradan değil, pardon. Şuradan açtınız ya. Örnek veriyorum şu bota. Şu bota hızlı bir şekilde dönmek istiyorsunuz. Şöyle çevirdiğinde yavaş geldi mesela. Çevirdin yavaş geldi. Bak direkt ikisinde de şuna döndü. Çevirdin yine yavaş geldi. Git sensitivity'ni bir tık arttır bakalım. Şöyle bir tık arttırdık. Tuttun. Çevirdin daha iyi geldi. Çevirdin daha iyi geldi. Gördün mü bak. Çevirdin daha iyi geldi. Böyle sensitivity'ni ayarladım. Ben normalde 98'de kullanıyordum. <laughs> 86'ya falan indirdim. Böyle daha rahat etmeye başlasınız. Sensitivity'nizi tek tek burada ayarladıktan sonra arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi oyunun kendi size sunmuş olduğu atış poligonuna geliyorsunuz. Burada ister alıştırmaya çalışırsınız, ister şöyle bir şey yapabilirsiniz. 50 hedef öldür. Nerede mesela? Şöyle bakacaksın kanka. Adam geldi. Ben sabah kalkar kalkmaz bu videoyu çektiğim için what the fuck, gördünüz mü abi? Neyse, gelip burada sizlere bir antrenman yaptığımı göstermek istemiyorum. Buraya geldikten sonra bu dediğim gibi F3 tuşuna basıyorsunuz. Buradan 50 hedef öldür veyahut da 100 hedef öldür seri kısmına basıp buradan başlat kısmına bastığınız zaman gördüğünüz gibi 50 tane şu anda kalmış mesela, değil mi?
Hedefimiz 50, 48'e düştü. 47'ye düştü. Kaç sürede yaptığınızı buradan görebiliyorsunuz. Bunu düşürebildiğiniz kadar düşürseniz hem aim'iniz daha hızlanır hem de oyun içerisinde de büyük bir teknik artışı görürsünüz arkadaşlar. Sizlere bu videoda birkaç tane de program önereceğim arkadaşlar. Osu ve FPS Aim Trainer diye iki tane programımız var. Bunları bir önceki videolarımda bahsetmiştim. O halde o programlarımıza yavaştan bir geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Kovaaks FPS Aim Trainer oyununa geçtiğimizde öncelikle sağ tarafta gördüğünüz gibi 30 FPS'e başlamış bir şekilde oyuna başlıyorsunuz. 30 FPS'te oyunlar nasıl oldu bu şekilde görüyorsunuz zaten. SS tuşuna bastığımızda Game Options kısmına geliyoruz. Buradan Max FPS'imizi 300'e ilk öncelikle bir çekin veyahut da oyunları kaç FPS'te oynuyorsanız bunları bir çekin. Oynadığınız oyunları buradan seçebilirsiniz. Şu anda Valorant buraya eklenmemiş ama Valorant en yakın olan oyun Overwatch'ı çektim. Bunu da FOV'una 103'e getirdim. Buraya da kendi sensitivity'nizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir 3 yazalım, bir deneyelim bakalım. Confirm dedim. Yavaş geldi. 9 yazayım bakalım artış oluyor mu onun öncelikle bir. Evet, artışımız oluyor. Oyunun kendi sensitivity'si normale göre biraz daha değişik bir şekilde işliyor. 98 miydi benim? 98 yazdım. 0.98'dir umarım bu. 0.98 değilmiş arkadaşlar. Bunun ayarlarını pek bilmiyorum. Ayarlarını biraz kurcalayın. Yapmanız gereken şu. Örnek veriyorum, burada botlar var. Burada gördüğünüz gibi bir botumuz var. Biraz sizi kolsuz gibi hissettirecektir arkadaşlar ama burada birkaç tane pratikten sonra bak sen şu ortadaki şey var ya, cross'ma. Cross'ma değdiği andan itibaren oradan kaçıyor. Gördünüz mü? Bu bot sizden böylelikle full hep kaçacaktır. Görüyor musun bak nasıl kaçıyor. Bu bot sizden sürekli kaçacak. Şimdi PUBG'nin silahı şu anda elimde M16 var. Hani şöyle Boost'a basalım. Boost'u yokmuş. Abi var ya. Burada var ya, kendinizi geliştirirseniz bildiğiniz aimbot olursunuz oğlum. Bu ne lan, baksana nasıl kaçıyor şerefsiz. Burada görmüş olduğunuz gibi birçok bot var arkadaşlar. AK-47'nin mermi spreyi bakın. Görmüş olduğunuz gibi bu AK-47'nin Counter Strike'daki spreyi. Evet arkadaşlar, burada aim'inizi ayarladığınızı varsayıyorum. Burada gelip de bu bottan aim kastığınızı varsayıyorum. Başka bir program istiyorsanız o halde haydi başka bir programa geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle oyuna giriş yaptığınızda böyle bir platformla karşılaşacaksınız. Giriş yaptıktan sonra ortadaki OSA tuşuna bastığınızda play, multi veya da solo olarak girebilirsiniz. Oyun sesini biraz daha kıstım arkadaşlar. Şimdi umarım sizi rahatsız etmez. Burada gördüğünüz olduğunuz gibi birçok işte birincileri ayarlayabilirsiniz. Buradan kolaydan yani easy'den yıldızlarına göre gördüğünüz gibi hard'a doğru geçiyor bu. Mesela şu easy'yi bir oynayalım göstermek açısından. Tam en sevdiğim müziği açtık lan bu arada. Böyle easy'den başladınız. Oyunun da öğretici videosunu çekmemi isterseniz yine onu da çekebilirim. Demiş olduğum gibi. Tam yuvarlakları bastığı anda mouse'unuza sol tıkla basıyorsunuz. Böyle yuvarlaklarda mouse'unuza tutup ilerlettiriyorsunuz.
Aa bak onu kaçırdım mesela. Erken de basarsanız görmüş olduğunuz gibi o yapıyor. Onu kaçırdım. Ne zamandır oynamıyorum bu arada ben dosyayı, biliyor musunuz? Bu video vesilesiyle ben de biraz oynamış oldum. Bir yanlış hatırlamıyorsam bir PUBG takımından mıydı? Apex takımından bir adam ilk oynadığı videoları bize gösteriyor. Bir videosunda tam hatırlayamıyorum. Eğer hatırlarsam açıklama kısmına koymuşumdur. O adam şey yapıyor mesela. İlk oynadığı kısımları gösteriyor. Böyle Apex'te nasıl oynadığını falan gösteriyor bizlere. Ardından böyle inanın ki çok kötü oynuyor ve böyle Osu'dur, Kovacs FPS Aim Trainer'dır, oyun içi poligonlardandır. Bunları kendini bir geliştiriyor abi. Adam bildiğin takıma giriyor yani. Şu dönemde takıma girmek bildiğiniz gibi birazcık zor. Yani birçok oyuncudan daha iyi olmanız gerekiyor. Umarım telif yemeyiz. Bu müziği, arkadaki müziği kapattım arkadaşlar ya. Ben telif yiyeceğimi falan düşündüm şu an. Osu da eğlenceli var ya, biliyor musun? Tamam, bu kadar oynadım versiyonu. Ben daha niye devam ediyorum ki? Bunun hard'ına geçtim abi bak. Royal diyor bak, Royal. Ne demekti? Efsane miydi? İnanılmaz mıydı? Öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam ya. Bak direkt öleceğim. Direkt yandım görmüş olduğunuz gibi. Niye? Çünkü o tuşlara basmam gerekiyordu. Basıyorum kanka, görmüyor musun? Basıyorum ya. Dur bir daha deneyeyim. Dur kanka, bastım ama ya. Easy'den başlayıp. Bak gene biraz daha yaptım. Nice. Nice. Kendinizi bu şekilde geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Ben Royal'i gösterdim ama siz gidip de Royal'de oynamayacaksanız gidip de işte ilkini oynadığınızı varsayıyorum. İkinciye geçeceksiniz. Böyle de oynadınız. Aim'inizi baya baya bir geliştirdiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videomuzda sizlere Valorant'ta aim nasıl kasılır, Valorant'ta kendinizi daha nasıl geliştirirsiniz? Daha doğrusu Valorant değil, bu gösterdiğim tüm FPS oyunları için, tüm savaş oyunları için geçerliydi. PUBG oyuncusuysan bu videondan yararlanabilirsin. CSGO oyuncusuysan da bu videodan yararlanabilirsin. Ama ben şu anda Valorant gündemde olduğu için başlığa Valorant aim kasma diye koyacağım.
Valorant'ta Polygon'da başladığım için Valorant Aim Kasma diye geçiyor videom. Bildiğiniz gibi birçok videomda, daha doğrusu şu son videolarımda buraya kadar izleyen arkadaşlarım çok merak ediyorum ve buraya kadar izleyenler için de küçük bir şifre veriyorum. Bu şifremiz hani ilk başta ne verdik? Mor bot verdik, yeşil bot verdik. Bugünkü şifremiz ise gri bot. Bu gri botu yorumlara yazan arkadaşlarımıza çok büyük bir kalp bırakacağım ve onlara çok teşekkür ederim. Buraya kadar sonuna kadar izleyen arkadaşlarımıza. Sizin güzel yazdığınız yorumlar inanın ki beni daha da mutlu ediyor. Evet, benden bu kadardı arkadaşlar. Bana sormak istediğiniz şeyleri yorumlara yazabilirsiniz. Kafanıza takılan şeyler olursa açıklama kısmından Discord'umuza gelip benimle daha detaylı konuşabilirsiniz arkadaşlar. O halde başka bir şey yok. Benden bu kadardı arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.